İlk defa mı milli oluyorsun sen?
Efendim?
Yani kocanı ilk defa mı aldatıyorsun? Bu benim için çok önemli.
Sen fazla olmaya başladın ama. Karının şu anda seni aldatmadığı ne malum?
Sıçarım lan ağzına senin. Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Terbiyesiz!
Ne oldu kuşum? Canın mı sıkıldı?
Evet, canım sıkıldı. Herkesi kendi mi zannediyorsun sen, ha? Ha? Ben karıma o kadar güveniyorum ki. Onu kendi ellerimle Çin ordusunun içine böyle bırakır, arkamı döner evime gelirim. Ona o kadar güveniyorum yani.
Sen öyle san.
<laughs> Canım karım ya. O şimdi evde benim donlarımı yıkıyordur.
Ben de seni adam sanmıştım. Ben gidiyorum.
Hadi güle güle, hadi.
Hepiniz aynı bokun soyusunuz. Ben de karşıma almış konuşmaya çalışıyorum. <laughs>
Amma portföy yapmışsın sen. Hepiniz mepiniz diye maşallah. Ha?
Sana hayvan diyeceğim ama tabii bu hayvanlara haksızlık olur. Öyle değil mi canım? Hadi canım, çüz.
Hadi selametle, hadi.
Hayvan oğlu hayvan. Orospu çocuğu.
Kuzum karısı. Saygısız, terbiyesiz ya.
O kızla yaşamak tam bir facia. Hakan Bey'e acıyorum vallahi.
Asıl herif tam bir kazma be. Ayının önde gideni fenerle yol göstereni. Pastırma mı yediniz siz? <laughs>
Sana da aşk olsun. Sevmediğim bile bile yemişsin.
Ya azıcık yedim aşkım. Ucundan. Yani çemensiz tarafından yedim.
Ya!
4961. Yavrum ne şekle soktunuz lan beni? Burada kim kime dumduma oğlum? Hayret bir şey ya.
Ne oluyor lan? Kafayı mı yedim lan? Gayipten sesler duyuyorum. Tövbe estağfurullah ya.
Daha gitmemişler. Ne yapacağım ben şimdi ya?
Ay! Allah kahretmesin, ödümü kopardın. Ne oluyor ya? Sen mi çıkarıyorsun o tuhaf sesleri deminden beri?
Girebilir miyim?
Ha. Gir.
Hani tam psikopata bağladı ha.
Ne yapıyorsun? Kapatsana kapıyı.
Hani hayvandım ben, niye döndün sen?
Ben böyle bitirmek istemedim de çok özür dilerim.
Ha, tamam. Soyun sen.
Ne yapıyorsun? Şu kapıyı kapatsana.
Soyun yavrum sen. Soyun hemen. Hemen geliyorum. Soyun sen yavrum. Soyun. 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 Ulan ne adamım ha. Harbiden iyiyim ya. Taş taş taş.
Şişt lan bana bak.
Bana mı seslendiniz?
Sen ne yapıyorsun lan burada böyle don gömlek? Nereye bakıyorsun?
Ne bakması, bende bakma yok ki bende. Ben bakmam, ben dondum, ben donarım ben. Kal geldi bana. Öyle kaldım ben öyle yani.
Oğlum milletin karısına kızına teşhircilik mi yapıyorsun lan sen burada?
Ne alakası var? Enişte.
Ya bırak sapıkla sapık olma hadi.
Canan dur kızım dur, sen karışma bir dakika dur ya, konuşuyoruz. Bana bak. Oğlum milletin karısına kızına teşhircilik mi yapıyorsun burada?
Ne alakası var?
Yıkıl lan karşımdan. Siktir.
Ne oldu aşkım?
Sanki bir an kocamın sesini duyar gibi oldum.
Ne? Kocam mı? Yok artık, ne işi var burada kocanın?
Manyak.
Ya bırak adam korkacağı kadar.
Ya ne bırak, herif donla geziyor otelde. Aa manyağa bak.
Ne oluyor lan? Ne pandomimli otelmiş burası.
Yoksa anladı da bizi takip mi etti acaba?
Yok canım. Nereden anlayacak? O şimdi kim bilir hangi orospuyu kucağına almıştır pis zampara. Sen sıkma canını bebeğim. Ben biraz evhamlandım galiba.